Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Far Cry Primal'ı ayarlayacağız. Ardından da bilgisayarımızı ayarlayacağız. Dilerseniz şöyle ayarlamalara başlayalım. Şimdi arkadaşlar buradan Options'a geliyorsunuz. Geldikten sonra buradan videoya geliyorsunuz ve videoya geldikten sonra e, buradaki ayarları aynen kopyalıyorsunuz. Eğer oyun kasıyorsa çözünürlüğü düşürüyorsunuz. Display Resolution düşecek. Aspect Ratio'yu native'e alıyorsunuz. Refresh Rate'i yani Hertz'i mümkün mertebe yüksekte tutuyorsunuz. Window modu full screen alıyorsunuz. V S N C kapalı. Graphics Quality low'a alıyorsunuz. Buradan Advanced Settings'e geliyorsunuz. V S N modu normalde olduğundan emin oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Daha önemli bir şey yok. Şimdi ise gelin sizlerle beraber şöyle bilgisayarımızı bir de ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bilgisayarımızdaki yapacağımız ayarlara. Şimdi burada oyunumuzda eğer F P S artışı istiyorsak bir takım ayarlar yapmamız gerekiyor. Öncelikle buradan güç ayarlarına geliyorsunuz eğer bilgisayarınız laptopsa ve buradan en iyi performansı almanız gerekiyor. Buradan en iyi performans aldıktan sonra direkt buraya grafik ayarları yazıyorsunuz ve yazdıktan sonra burada donanım hızlandırmalı G P U zamanlaması eğer adlı bir seçenek varsa siz bunu açık hale getiriyorsunuz. Grafik performans tercihi de eklemek istediğiniz oyunu da arkadaşlar buraya ekliyorsunuz. Kurulu olduğu yerden exe'sini bulup ekledikten sonra da buradan seçenekler deyip yüksek performansı da almayı ayrıyetten de unutmuyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra geriye yapacağınız şey şu. Buraya Xbox Game Bar'ı yazıyorsunuz. Xbox Game Bar'ı yazdıktan sonra e, F P S artışı için Xbox Game Bar'ı kapatmanız gerekiyor. Oyun modunu da ayrıyetten de açmanız gerekiyor. Bunları açtıktan sonra buraya bu bilgisayar yazıyoruz. Bu bilgisayar yazdıktan sonra buradan burayı büyütüyoruz. Bilgisayar diyoruz. Sistem özellikleri diyoruz. Buradan gelişmiş sistem özelliklerine geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra buradan gelişmişe tıklayıp performansı tıklıyoruz ve buradan en iyi performans için ayarla demeyi de ayrıyetten de unutmuyoruz. Ara ara, ara, ara buraya yüzde temp yüzde yazıp C T R L A yapıp yani hepsini alıp hepsini tüm dosyaları da silmeyi ayrıyetten de unutmuyoruz dostlar. Bunları yapmanız sizin için önem arz edecektir. Buraya ayrıca görev yöneticisi yazıyoruz. Görev yöneticisi yazdıktan sonra buraya başlangıç diyoruz ve burada e, bilgisayarımız açılırken Belli başlı programlar beraberinde açılıyor ve açılırken de ister istemez bilgisayarımızın açılışını zorlaştırıyor ve ayrıca siz oyun oynarken bu uygulamalarda arka planda açık kalıyor. Açık kaldığından ötürü de RAM'inizden de yiyerekten de birazcık olsa F P S düşüşü yaşatıyor. O yüzden burada gözünüzde önemsiz olanları devre dışı bırakıyorsunuz. Devre dışı, hani gözünüzde de önemsiz olanları devre dışı bırakın. Önemli olan, yani ekran kartı programınız varsa da bir driver programınız varsa da onu etkin bir şekilde bırakmanız sizin için ayrıca de bir yarar sağlatacaktır. Onun haricinde buradan arkadaşlar e, aşağıdan görev çubuğuna geliyorsunuz ve burada bazen oyununuzu oynarken arkada belli başlı programlar açık olur. Mesela Epic Games'tir, Steam gibi. Bunları ayrıyetten de sağ tık yapıp kapatmayı ayrıyetten de unutmayın ki oyununuzu ayrıyetten de bir F P S artışı sağlatın. Onun haricinde buraya disk temiz, temizleme yazıyorum. Disk temizleme yazdıktan sonra burayı da ara ara kontrol edip arkadaşlar, bakın mesela teslim geliştirme iki gigabaytlık bir yer varmış. Böyle arkadaşlar burayı da ayrıyetten de temizlemeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Burası ayrı bir detay. Onun haricinde daha yapabileceğimiz bir şey var mı diye soracak olursanız bir şey daha var. Eğer siz Nvidia ekran kartına sahipseniz buradan sağ tık yapıyorsunuz. Nvidia denetim masasına basıyorsunuz. Bastıktan sonra gelen panelden de arkadaşlar benim tercihlerimi kullan deyip bunu performansa çekiyoruz ve uygulaya basıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde üç D yönetimine girin. Buradan genel ayarları yüksek performans Nvidia işlemcisi deyin. Uygulaya basın. Bastıktan sonra da ayrıyetten de program ayarlarından da oyununuzu buraya ekleyip ekledikten sonra yüksek performanslı Nvidia işlemcisini ayrıyetten de almayı unutmayın. Bunu buraya yaptıktan sonra görüntü ön ayarlarına geri dönüyoruz ve burada benim tercihlerimi kullan deyip performansı alıyoruz ve uygulaya basıyoruz. Bu işlem tamamlandıktan sonra arkadaşlar geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Son olarak da yapabileceğiniz şey arkadaşlar e, bilgisayarınızdaki donanım yazılımlarını güncel tutmak. Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bunun için ihtiyacınız olan programın ismi Driver Booster. Bunu da indirme linki yorumlar kısmında mevcut. Bunu indirin arkadaşlar ve indirdikten sonra bilgisayarınızı düzenli olarak yazı, donanımlarının yazılımlarını düzenli olarak denetleyin buradan. Yalnız burada e, önemli bir detay var, diyeceksiniz ki o da nedir diye. Onu da size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Driver Booster bazen gidip yanlış program kurabiliyor. O yüzden bilgisayarınızın donanımlarını tanımanızda iyi yarar var. E, Driver Booster aracılığıyla atıyorum ekran kartı programınızı güncellediyse ekran kartı programınızı güncellersiniz ve oradan F P S artışı sağlatırsınız. Veyahut da eksik bir driver'ınız varsa buradan indirip otomatikman bir şekilde driver'larınızı güncel tutarsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi Driver Booster'da belli başlı donanım parçalarını bilmeniz gerekiyor. Yani bilgisayarınız hakkında birazcık bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bilgi sahibi olmamanız takdirinde Driver Booster'ı kurmayın. Ona göre o şekil halledin arkadaşlar. Driver Booster yine de indirme linki yorumlar kısmında mevcut. Yanlış program kurabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde burada güncelleme yapmanız sizin için önem sağlatacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun haricinde e, sizlere de anlatabileceğim ne var? Onun haricinde size şunu da anlatayım. Bilgisayarınızı düzenli olarak format atın. Bilgisayarınızı düzenli olarak format atarak hem e, yabancı yazılımlardan, yabancı yazılımlar kısmı nedir? Virüsten temizlemiş olursunuz. Onun haricinde bilgisayarınızda e, önceden kalan bir dosyanız ya da dosyanız falan varsa, kalıntı, kalıntı dosya varsa onu da temizlersiniz. Hani uzun lafın kısası E, tamamıyla bilgisayarınızı sıfırdan yazılımlarla beraber kurmuş olacağınızdan ötürü tamamıyla bilgisayarınız rahatlamış olacak. Drop'tur vesairedir, bunlar da gitmiş olacak. Yani azıcık olsa birazcık F P S artışı arttırırsınız ama formatı düzenli olarak üç ya da dört ayda yapmanız sizin için yararlı olacaktır. Onun haricinde çok fazla format atmanızı önermiyorum. üç dört ay sizin için yeterli gelecektir. Onun haricinde e, çok fazla dediğim gibi e, yazılım tut, tutmayın bilgisayarınızda. Gerekli belli başlı yazılımları tutun. Onun haricinde sizlere anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Daha anlatacağımız bir şey kaldı mı diye. Ee, onun haricinde anlatacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu videomda sizlere oyunumuzu nasıl F P S artışı yaptırabileceğini size gösterdim. Ha, onun haricinde bir şey daha kaldı. Bilgisayarınızın donanımlarını yükseltmektir. Onun haricinde başka bir şey de kalmıyor geriye. Bu videomda da sizlere bilgisayarınızda F P S artışı ve oyunumuzda F P S artışını size gösterdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.